Türkiye'nin en büyük yerli bulut hizmet sağlayıcılığından Bulutistan iki bin yirmi beşte yatırım bütçesinin yüzde kırkını yapay zeka donanımına ayıracak. Böylece yapay zeka alanında Türkiye'yi bölgesel lider yapmayı hedefliyor.
Türkiye'nin en hızlı ilerleyen bilişim şirketlerinden biri yapay zeka alanında büyük bir adım attı. Firma bunu İstanbul'da yapay zeka vizyonu konulu basın toplantısında duyurdu.
Müşterilerimizin e, yapay zeka ile ilgili dünyada rekabet ettikleri diğer firmalarla rekabet edebilir halde kalmasını sağlamak, gerekse ekosistemin gelişmesine, yani Türkiye'deki teknoloji ekosisteminin gelişmesine katkıda bulunabilmek adına bu yatırımlara hız kattık ve yine bir öncü firma olarak e, gerekli bir takım riskleri alarak bu alana girdik.
G P U parkını Türkiye'de ilk kuran ve bulut sağlayıcısı olan şirket kendi küçük dil modelini değiştirdi. iki bin yirmi yılında Deloitte'in Fast elli listesine giren ve birinci olan firma iki bin yirmi beşte yatırım bütçesinin yüzde kırkını yapay zeka donanımına ayırmayı planlıyor.
Türkiye'nin ve Türkiye'deki şirketlerin, teknoloji şirketlerinin bu dalgayı kaçırmaması gerekiyor.
Teknoloji şirketleri için yapay zeka son zamanlarda önemli bir yere sahip. Çünkü yapay zeka şirketlere yüzde otuza varan ciro artışı sağlıyor. Bu yüzden dünya genelindeki şirketlerin yüzde altmışı yapay zekayı kendilerine adapte etmiş durumda.
Bugün yapay zeka işte iki yüz milyon dolar dedik bugünkü haliyle. Çok başındayız. iki bin otuz gibi çok yakın bir vadede aslında baktığınız zaman iki trilyon dolardan bahsediyoruz. Bugün toplam global I T pazarı zaten dört nokta dört trilyon dolar diyoruz. Yani baktığınızda çok hızlı gelen bir trend var ve bunun işe yansıması, süreçlere yansıması, bunları göz ardı edemeyiz artık. Türkiye'nin ve Türkiye'deki şirketlerin, teknoloji şirketlerinin bu dalgayı kaçırmaması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka ajandalarında yapay zeka ile ilgili bir projeyi barındırsınlar.